Just wanna love who you really are. Who you really
Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda da artık hukuk alanındaki inkılaplara geçiş yapıyoruz. İlk olarak da bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nı inceleyeceğiz. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nı daha önceki konularımızda vermiştik. Batı cephesinde Birinci İnönü Savaşı sonrasında verdiğimiz için yirmi dört Anayasası'yla başlıyoruz. Ki Cumhuriyet döneminde hazırlanan ilk anayasadır. Şimdi anayasaların ilklerine göre yine değişiklik gösterdiğine dikkat edin. Ne gibi? Türk tarihinin ilk yazılı anayasası ne? Kanuni Esasi. Yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası ne? bin dokuz yüz yirmi bir. Cumhuriyet döneminde hazırlanan ilk anayasada yirmi dört anayasasıdır. Peki niçin yirmi bir anayasasından üç yıl sonra yeni bir anayasa hazırlanma ihtiyacı doğdu? Çünkü yirmi bir anayasası savaşa yönelikti. Sosyal ve siyasi hak ve özgürlükler düzenlenmemişti. yirmi dört maddeydi, basit anayasaydı, çerçeve anayasaydı. Bu yüzden yeni bir anayasa düzenlendi. Anayasanın ilk maddelerine baktığımızda Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Başkent Ankara, dili Türkçe, en başta tabii ki sonradan çıkarılacak olan dini İslam'dır maddeleri var. Aynı zamanda yine egemenlik kayıtsız şartsız milletindir vurgusu da vardır. Burada da bir antiparantez, yirmi bir Anayasası'nda, yirmi dört Anayasası'nda, altmış bir Anayasası'nda ve seksen iki Anayasası'nda egemenliğin millete ait olduğu geçer ortak noktadır. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi şuraya dikkat. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın yürürlüğe girmesiyle Kanuni Esasi de yürürlükten kaldırılmıştı. Kanuni Esasi yirmi bir Anayasası ile birlikte yürürlükteydi. Neden? Yine söyleyelim. yirmi bir Anayasası sosyal hak ve özgürlükleri düzenlemediği için Kanuni Esasi de yürürlükteydi. İki anayasalı dönemde ama yirmi dört Anayasası tüm hakları düzenlediği için Kanuni Esasi de kaldırılmış idi. Türkiye'nin olağan şartlarda hazırlanan ilk anayasasıdır. Neden? İşte yirmi bir Anayasasına bakarsanız Kurtuluş Savaşı sürecini görürsünüz. altmış bir ve seksen iki anayasaları da nedir? Darbeler neticesinde oluşturulan anayasadır. yirmi dört olağan anayasadır.
Karma hükümet sistemi vardır, geçiş vardır. Eskinin meclis hükümeti sistemi ile yeninin parlamenter sistemi arasındaki geçiş sürecidir. Vekillik Cumhurbaşkanlığı seçimleri dört yılda birdir. Orijinalinde biliyorsunuz sadece erkekler oy kullanabiliyordu. Seçme hakkı on sekiz, yine orijinalinde seçilme yaşı otuzdu. Seçme yaşı da ne yapılacak? Daha sonra arttırılacak. En uzun süre yürürlükte kalan anayasadır. yirmi dörtten altmış bire en uzun süreçteki anayasamız olarak karşımıza çıkıyor. yirmi dört Anayasası'nın değişikliklerine baktığımızda pek çok değişikliği var. bin dokuz yüz yirmi sekizde iki değişiklik var. Özellikle Y G S sorularında ilk değişiklik çıkar nasıl? İşte yirmi sekizde devletin dini İslam'dır maddesi çıkarıldı. Bu hangi ilkeye yöneliktir? Laiklik ilkesine yöneliktir. Yine Cumhurbaşkanlığı ve vekil yeminlerinden vallahi kelimesinin çıkarılması. yirmi dokuzda topraksız köylüyü topraklandırma kanunu, toprak reformu. Seçmen yaşı bakın on sekizden yirmi ikiye çıktı. Bakın bu da güzel Y G S sorusu olur. Seçmen yaşını on sekizden yirmi ikiye çıkarırsan ne oluyor? Katılımı azaltıyor, demokrasiyi bir yerde azaltmış gibi oluyor. otuz yedide laiklik dahil tüm Atatürk ilkeleri anayasaya girdi. kırk beşte anayasanın dili öz Türkçe'ye çevrilmeye çalışıldı. Dili sadeleştirilmeye çalışıldı ama elli ikide bundan vazgeçildi. kırk altıya kadar süren iki dereceli seçim sistemi tek dereceliye çevrildi. Yani halk direkt ne yapacak? Milletvekillerini seçecek. Daha demokratik bir uygulama. ellide de gizli oy açık sayım ilkesi getirildi. elliye kadar oylamalar açık, sayımlar gizli yapıyordu ki bu da seçimlere gölge düşürüyor idi. Son olarak yıldızlı bir not. Kadın, kadınlara verilen siyasi haklar diyelim. Tabi bunlar da yine kanunsal düzenlemeler. Bunları da ard arda verelim. Kısa olarak tutacağız zaten. Birincisi bin dokuz yüz otuz. Nedir? Belediye seçimlerinde seçme.
Sonrasında bin dokuz yüz otuz üç muhtarlık seçimlerinde seçme, bakın buraya çok dikkat edin, bin dokuz yüz otuz dört vekillik seçimlerinde seçme ve seçilebilme. Bunun kronolojik sıralaması böyle arkadaşlar. Belediye, muhtarlık, vekillik, hatta ne diyoruz? B M V diyoruz. Ki arkadaşlar yine çok dikkat edin, Türk kadını seçilebilme hakkını otuz dörtte alıyor. otuz ve otuz üçte sadece seçebiliyor, otuz dörtte seçilebilme hakkını da kazanmıştır. Bu da sorularda sıklıkla çıkan bir nokta. Bunu da unutmayın. Osmanlı döneminde biliyorsunuz bin sekiz yüz yetmiş altılarda Mecelle dediğimiz Medeni Kanun hazırlanmıştı. Ama bu Medeni Kanun temelde laiklik ilkesi ile uyuşmamaktaydı. İslam dinine göre oluşturulmuştu. Yani toplumun tamamını, e, az da olsa Müslüman olmayanları kapsamamaktaydı. Bir yerde halkçılık ilkesiyle de uyuşmamaktaydı. Netice itibariyle Yeni Türk Devleti, Türkiye Cumhuriyeti İsviçre Medeni Kanunu'nu örnek almış, on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altıda da kabul etmiştir. Ha, klasik olarak İsviçre Medeni Kanunu'nun kabul edilme sebepleri pratik ve esnek olmadı, olması, Avrupa'da hazırlanan en son medeni kanun olması, çağdaş olması, laik olması ve kadın erkek eşitliğini savunması etkilidir. Medeni kanundaki belli başlı düzenlemeler sorularda sıklıkla çıkar arkadaşlar. Evlenme, boşanma, miras, nafaka, çocuğun velayeti hakkında kadın erkek eşitliği sağlanmıştır. Tek eşli evlilik, resmi nikah zorunluluğu, bununla birlikte mahkemelerde kadın erkek eşitliği de sağlanmıştır. Yalnız e, şunu da unutmamak lazım. Sorularda bol miktarda çıkıyor. Azınlıklar kendi medeni hukukunu uyguluyordu. Türk Medeni Kanunu kabul edilene kadar. Ki o noktada patrikhane, konsolosluk gibi mahkemeler devreye giriyordu. Hukukta bir dağınıklık söz konusuydu.
Medeni Kanunun kabulüyle azınlıklar da Lozan'daki bu haklarından vazgeçerek Medeni Kanun'a tabi olmuşlardır. Bir de şuna çok dikkat edin. Bakın yüzde doksan dokuz göreceksiniz bunu. Klasik Medeni Kanun sorusu nedir? Hangisi Medeni Kanun kapsamında değildir? yirmi altıyı kastediyorum tabii ki. Kadınlara verilen siyasi haklar, bakın adı üzerinde Medeni Kanunun içinde yer almaz. Yani belediye, muhtarlık, vekillik seçimlerinde seçme hakkı, seçilebilme hakkı Medeni Kanunun içinde yoktur. Bu tarz soruların cevabı olarak bu çıkar. Yine kadınların kendi soyadını kullanması da bu dönemdeki gelişmelerden bin dokuz yüz yirmi altıdaki Medeni Kanun düzenlemelerinden biri değildir. Bunlar sorularda sıklıkla çıkar. Bunlara dikkat edin. Burada da hangi kanunun hangi ülkeden alındığına dair bilgilendirme yapacağız. Bunun aynısını benim okumamın hiçbir anlamı yok. Gördüğünüz gibi ceza, ticaret, borçlar, ceza mahkemeleri, icra, iflas, deniz ticaret ve idare hukukunun alındığı devletler var. Burada dikkat etmemiz gereken şey sorularda nasıl karşımıza çıkar. Dikkat edin, İtalya'dan sadece ceza, Fransa'dan da sadece idare hukuku alınmış. Bir diğer noktamız bakın İsviçre birçok hukukta e, faydalandığımız ülkelerden birisi. Tabii bir de burada ne var? Bunların dışında medeni hukuk var. Yine Almanya'ya baktığımızda birçok alanda yine Almanya'dan da faydalandığımızı görüyoruz. İşte Almanya'dan neleri almışız? Ticareti almışız, ceza mahkemelerini, deniz ticaretini. İsviçre'den ne aldık? Medeni kanun dedik, borçlar kanunu ve icra iflas kanunlarını aldık. Bununla birlikte yine dikkat edin. Ceza kanunu İtalya, ceza mahkemeleri usulü kanunu bakın Almanya'dan alınmış. Almanya hem ticaret hem de deniz ticareti hukukunun alındığı ülke olma özelliğine de sahip. Sorularda bize nasıl sorulur? Yukarıdakilerden hangileri öncüllere konur? Almanya'dan alınmıştır, İsviçre'den alınmıştır diyebilir ya da eşleştirme verir. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlış verilmiştir şeklinde sorabilir arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bilgi sorularında karşımıza çıkan konulardan birisi oluyor. Başka bir videoda görüşmek üzere.